Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> acısı <laughs> bugün acısındayız.
Bugün günlerden acısı.
Pasta yiyoruz. Okulumuz tatil oldu.
İşte gelmeyiz aslında ama.
Evet. Bir <laughs> linki kaydırarak ulaşabilirsiniz yediğimiz şeylere. Ya ben hemen göstereyim. Güzel geri çevriliyor mu bu kamera?
Kanka yok çevrilmiyor. Sen böyle göster.
Bakın bunlar bir adet ekler. Bunlar tartolet.
Namı diğer ekler.
Ekler, evet.
Ekler.
Eklerdekiler çoğul takısı değil arkadaşlar. Yani birden fazla ekler demek için eklerler demeniz gerekiyor. Aynen.
Aynen, çünkü Fransızcadan gelmiştir. Etimolojisini de inceleyebiliriz. Fransızca bir sözcüktür.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz Melek Hanım'a bugünkü bilgi köşemizde.
Rica ediyorum. Trileçe de, trileçe değil tabii, Fransız değil. Sütün üç hali demektir arkadaşlar. Süt reçeli
Trileçe.
Oha, İtalyanca mı?
üstündeki, evet.
Evet.
Süt ve süt reçeli, bir de kaymağı mıydı ne, öyle bir şey.
Olabilir, olabilir.
Bu.
Evet.
Tatlı hali.
Kalitesi çok güzel buranın. Pastaları sürekli taze. Biz gelmenizi tavsiye ediyoruz. Ediyor muyuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz. Bu bir reklam mıdır?
Ediyoruz. Ediyoruz.
Hayır.
Hayır, sponsorlu.
Ürün yerleştirme yoktur. Aynen.
Bu da maskara.
Aynen.
Doğru, sen film maskesi nasıl diyorsun? Yiyor mu?
Ürün yerleştirme yoktur efendim.
Maskeden şu an.
Ha?
Mesela
Tamam mı?
Yiyorum, benimki de var.
Arkadaşlar bir kapanış.
Bu arada Nilsu Mete aramızda değil diye hemen araları bozuk gibi dedikodular çıkarmayın.
Evet, yorumlara lütfen çökmeyin arkadaşlar.
Çünkü
Aynen.
Haddinizi bildirmeyi de bilirim. Admin de benim.
ben de adminim.
Aynen. Haddinizi, herkes haddini, yerini, yurdunu bilsin. O kız şu anda sanat için çalışmakla meşgul.
<laughs> Boş değilsin.
Diyeceklerimiz bu kadardı. Bugünkü konuğumuz da Sudem Hanım. Görüşmek üzere Sudem Hanım.
Çok öpücüklerle oluyorum size.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim.
Hep görüşürüz arkadaşlar.